Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir önceki videomda gösterdiğim karakter çıkartma taktiği Leon'u denemiştik arkadaşlar. Bu arkadaş bizi izlemiş ve denemiş, Leon çıkmış. Bana bu hesabı verdi ve dedi ki sen bunu al, sonra videosunu çek dedi. Ben de tamam dedim, kabul ettim. Ona da güvence olsun diye kendi hesabımı verdim. Şimdi beraber bir yer oynayacağız. O da hiç Crow'la oynamamış. Şöyle hazır çeksin. Arkadaşın kanalını da açıklama linkine koyacağım arkadaşlar. Kendisi benim kuzenim oluyor zaten. Şöyle sıkalım. Max. Neyse. Kaç kaç Fırat. Öldük. Arkadaşlar ben Leon'la pek deneyimim olmadığı için öldüm arkadaşlar. Şöyle ben robot işgali yapayım. Bir kez oynayalım.
So tired. Time to brawl.
Şöyle gidelim. Saklanalım bir şöyle. Arkadaşlar bu arada Leon'un hesap çekilişi için de kanala abone olup bu videoya like atıp eğer 50 like gelirse şey olacak arkadaşlar. Leon'la hesap çekilişi olacak. Şöyle sıkayım. Benim hesabımda da video gelecek arkadaşlar. Kaçalım, kaçamadık. Sandy almış. Şöyle kaçalım bir. Gidelim yanına. Yardım edelim şöyle.
Öldük. 3 seviye olduğu için daha yeni çıkartmış zaten arkadaşlar. Bana dedi ki senin taktiğin işe yarıyor dedi. Ben çıkarttım dedi. Al videosunu da çek istersen dedi. Ben de dedim ki tamam. Belki inanmayanlar olur. Onun için göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle kaçalım. Arkadaşlar şu küçük şeyler olmasa yeneriz de. O küçük şeyler mermimizi harcıyor ya. Onun için yeniliyoruz. Şöyle kaçalım güzelce. Arkadaşlar benim hesabım bu arada çılgın 2'de. Çılgın 1 bitti, çılgın 2'de. Ben de öldüm. Evet güzel. O da ölse oyun bitiyor. Doğamadım ki bir türlü. Şunlar öfkeleniyor ya. Gıcık kapıyorum. Hele hele çılgında. Çılgına deniyor ya. Şu sendenin menzili de az ya. Olmuyor. Gitti. Kabul et diyelim. Arkadaşlar size şöyle arkadaşın ID'sini de göstereyim. Arkadaşa eklersiniz. Şöyle kulübümüzü de tekrardan göstereyim arkadaşlar. 88.000 kupa. 21 kişiyiz. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.